Ben Alaaddin'in istediğini veremedim. Ama artık öyle olmayacak. Bütün mutlulukları tadacak. Mutlu olması için her şeyi yapacağım. Ve Ömer. Eğer sevgili Ömer bir oğlu olduğunu öğrenecek olursa, Ömer çok mutlu olur. Ah, Allah'ım. Benim bu büyük hayalimi bir an önce gerçekleştir lütfen. Bana mutlu ailemi geri ver.
Bu nasıl bir cesaret? Buna inanamıyorum. Buna asla inanamıyorum. Hemen araştırma yapmam gerek. Ne yapıp edip gerçeği öğrenmeliyim. Demek o aptalın sevgilisi sarayda.
Uykumu mahvettiğin için seni mahvedeceğim. Beni uyandıran kişiyi affetmeyeceğim.
Uyan artık cin. Hadi uyan.
Hı? İyi de bu saatte buraya nasıl geldim ben? Her şey yolunda mı? Sahip, yüzük cini öldü mü yoksa tutuklandı mı ha? Peki o zaman yoksa sizi terk edip gitti mi sahip ha? O zaman ne oldu ha? Başını sallamayı bırak da bana cevap ver lütfen. Beni bu saatte neden uyandırdınız? Siz bilmiyor olabilirsiniz ama bir cinin doğru düzgün uyuyamadığı zaman sahibine çok kızdığını bilmeniz gerekirdi. Küskün bir eşi yatıştırmak çok kolaydır sahip. Ama kızgın bir cini sakinleştirmek kolay değildir. Beni anladınız mı sahip?
Bak lambacını.
Evet.
Seninle önemli bir işim var.
Söyleyin sahip.
Bana hemen Prenses Yasemin'in ne yaptığını öğrenmeni istiyorum.
Siz sakın merak etmeyin. Cin bunu halleder.
Sahip, Prenses Yasemin odasında dinleniyor sahip.
Bu doğru mu? Hadi hemen git ve bir kez daha kontrol et.
Sahip, unutmayın ki artık ben sizin emrinizdeyim. Ben neden yalan söyleyeyim ki? Şunu açıkça söyleyeyim ki ben geldikten sonra çok tembelleştiniz. Gidip prensesi siz kontrol edebilirdiniz değil mi sahip? Hadi gidin de prensesi kontrol edin.
Sen sadece dediğimi yap. Git ve onu kontrol et.
Ama neden siz gitmiyorsunuz? Bakın böyle yaparak beni kızdırıyorsunuz sahip. Madem inanmıyorsunuz işte prenses.
Lambacini, hadi uyan. Bu bir emirdir Cin. Yarından itibaren prensese göz kulak olacaksın. Saraydan çıkınca nereye gidiyor öğreneceksin. Gittiği yerde kiminle konuşuyor. Bunların hepsini öğreneceksin Cin.
Siz nasıl isterseniz sahip.
Güneş saati 3 odayı işaret ediyordu. 3 odayı da arayıp sihirli lambayı bulmam gerek. Maskeli hırsız kılık değiştirip gelecek. Bu arada maskeli hırsız insanları nasıl etkileyeceğini çok iyi biliyor.
<coughs>
Maskeli hırsız sen hani kılık değiştirecektin?
Tavuk kılığına mı girseydim?
Ah, hayır, buna karar vermiştik değil mi? Buraya ressam olarak gelecektin ama seni bu kılıkta herkes tanıyacaktır.
Eğer ressam kılığına girecek olsaydım benimle dalga geçerlerdi.
Ah, söyler misin lütfen bu neyi değiştirir?
Hiç kimse umurumda değil. Sadece bir kişi umurumda. Sen ne düşünüyorsun? Söyler misin bana? Sen ne düşünüyorsun?
Aa, Maskeli hırsız. Söyler misin? Ne arıyorsun sen? Ne oldu? Ne arıyorsun dedim.
Köpek yavrusu. Çünkü kızlar "o" dediklerinde köpek yavrusu görmüşlerdir.
Sen kızlar hakkında hiçbir şey bilmiyorsun.
Doğru. Tüm kızları bilmem ama çok iyi tanıdığım güzel bir kız var. Böyle sürme çeken, büyük küpeler ve bilezik takan. Beni öyle etkiledi ki gözlerimi ondan alamıyorum.
Hayır hayır. Bütün bunları senin için yapmıyorum ki.
Ben haklısın, evet, anlamam gerekeni anladım. Haksız mıyım? Senin hakkında ne düşündüğümden neden bu kadar rahatsız oluyorsun? Benimle açık açık konuş. Neden bana karşı hissettiklerini söylemiyorsun?
Ben senden... Baba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.